Bakın sucukların fiyatları arkadaşlar. Bakın ne diyor? Ege Türk Kangal sucuk. 13.49 1 kilosu. Bakın 13.49, 13.49, bak 13.49, 14.49'muş, indirime girmiş. Bak sucuklar böyle. 1 kilo sucuk. Kangal sucuk arkadaşlar. 5.99, 6 euro. Bu da aynı. Bakın farklı farklı fiyatlar var dedim. 100 gram fasulye arkadaşlar. 1.59. Selam arkadaşlar. Şimdi bugün bakın arkadaşlar. Bugün değil, bir haftadır moralim çok bozuk. Niye bozuk diyeceksin? Niye bozuk diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi paramız bankaya yattı. Tamam mı? Ama benim hesapta görünmüyor. Şimdi ben bunun araştırmasını yaptım. Dedim ki ya benim param gelmedi. Dün ben bankaya gittim dünkü gün. Dedim ki ya benim param gelmedi. Baktılar oraya paramı stop etmişler. Dedim niye? Senin bankana, senin hesabına ayın 20'sinde para gelmiş. İşte yine gelmiş. Onun için bu nedir gibisinden stop etmişler şeyi. Ya dedim benim eşimin, ben 5 senedir eşimle beraber aynı kontoyu kullanıyoruz. Vay arkadaş, yeni kanun gelmiş. Herkesin kontosu olacakmış. 5000 lira yani eurodan yukarı hesapta para gelmeyecekmiş. Ya 10.000 lira euro alım da var. Bu nasıl lahana dedim yani. Bu nasıl bir şey böyle? Bu nasıl perhis böyle arkadaşlar? Şimdi kafaya koydum, gidiyorum bankayı değiştirmeye. Değiştireceğim. Gideceğim şimdi, termin alacağım, yani randevu alacağım. Bir güne sonra bankada değiştireceğim. Olmayacak, ben uğraşamayacağım. Allah Allah. Burada bir şey oldu kameraya. Geçen de açık kaldı cebimde. 20 dakika açık kalmış arkadaşlar, ısındı. Bir şey oldu kameraya, bilmiyorum. Neyse dostlarım. Şimdi gidiyorum bankaya. Geldim zaten bankaya. Gideceğim, değiştireceğim bankayı. Yani bankayı değiştireceğim arkadaşlar. Dedim ki ya ben 8-10 senedir sizin bankanızdayım. Dedim ki niye böyle oluyor? Kanunmuş. Ya sadece dedim bizim gibi garibanların böyle bir kanun var. Anlamış değilim arkadaşlar. Ama geldim bankaya, gidiyorum. Şimdi orada değiştireceğim bu bankayı. Uğraşmayacağım.
Şuradaki karşıdaki evde arkadaşlar, şurada yukarıda bir zamanlar bir arkadaş Türk bayrağı sallandırıyordu. Polisler çıkmışlar. Uyarı yapmışlar ya. Ya böyle bir şey yok ya sen hani anlayamadım nasıl bir uyarı yaparsın. Benim evim de sonuçta. Haçan demokrasi diye bir şey diyorsunuz. Ben onu dışarı sallamıyorum, pencereden de sallamıyorum. İçeride onu nasıl gördünüz? Yoksa şikayet mi ettiler? Bilen yok arkadaşlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar banka saat 4'te kapanıyormuş. Bankaya yerleşemedik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar biraz gezelim. Hava bugün bir güzel bir hava var, sıcak hava var. Orada gezelim bakalım neler var neler yok. Diyeceğim arkadaşlar. Böyle durmaması lazım bu. Oraya durmuş, ne yapsın? Öbür arabalar da onu bekliyor. Öbür arabalar da onu bekliyor. Ne yapsınlar? Ha, millet serpildi buraya bak. Havanın güzelliği bu. Biz de buradan gidelim. Açtı millet kendini. Onun. Şöyle bir gideyim şurada bak karşıda şimdi göstereceğim arkadaşlar. Türk marketi var. Size sucuk göstereyim orada. Onun fiyatını görün. Anlamış değilim. Bir şeyler oluyor buna. Bir kapanıp açılıyor, kapanıp açılıyor. Bakacağız bakalım arkadaşlar. Bakın sucukların fiyatları arkadaşlar. Bakın ne diyor? Ege Türk Kangal sucuk. 13,49 1 kilosu. Bakın 13,49, 13,49, bak 13,49, 14,49 indirime girmiş. Bak sucuklar böyle. 1 kilo sucuk. Kangal sucuk arkadaşlar. 5,99, 6 euro. Bu da aynı. Bakın farklı farklı fiyatlar var dedim. 100 gram fasulye arkadaşlar. 1,59. Şimdi normal 1 kilo karpuz 1,19 arkadaşlar. 1 kilo karpuz. Kesilmiş dilim karpuzun kilosu da 2,19. Yani ben zahmet ediyorum, kesiyorum. 1 euro üstüne de koyuyorum. Böyle arkadaşlar.
Yani güzel. Güzel yani, ben yardımcı oluyorum ya, kesiyorum, şey yapıyorum. 1 euro da üstüne koyabiliyorum. O da güzel. Şimdi gezelim bakalım arkadaşlar. Millet açılmış saçılmış. Heh, polis arkadaş yazıyor gene orada. Yazmış. Yazmış vallahi cezayı. Bir yere telefonla arıyor. Var mı bakalım. Affedebileceğiz bir şeyler diyorlar mı? Ama affederler ya. Bunda da sıkıntı yok. Eski mi eski arkadaşlar. Eve bak. Ağaç ya. Yok böyle bir şey ya. Adamlar yapmışlar. 500-600 yıllık evler böyle de ayakta duruyor işte. Onu da kullanıyorlar. Ne yapmışlar buraya? Oo, ortalık çadır kurmuşlar. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyi abi, arayayım ben eşimi de nereye gitti?
Aa, İsmail abi bakma sana bir yerlerde saklanıyor ve senden kaçıyor. <laughs>
Also,
Yoksa sana dondurma mı alıyor? Sadore da alıyor sana. Dostlar, sandalye buldum burada, şimdi oturdum ama bugün çok kalabalık burası. Oo. Millet uçmuş artık. Bugün var ama yarın yine yağmur var herhalde havada. Onun için böyle bir sıcak var. Yağmur öncesi sıcak diyorlar herhalde buna. Arkadaşlar ben de oturdum ama oturmak bize göre değil ya. 5 dakika dinlenerek. Onu diyeceğim arkadaşlar, bankalar burada yani farklı farklı olduğu için erken kapatmış herhalde. 4'e kadar bunların çalışma saatleri böyle. Cuma'da öyle yazıyor. Saat 16 yazıyor. Ama yarın şükür ki biz öğleye kadar çalışıyoruz. Öğleden gelirim buraya. Alırım randevu gününü. Ona göre oraya geçerim. Onların müşterisi oluruz. Burada her bankaya da müşteri olamıyorsun. Senin şeyini görmek zorunda. Yani iş şeylerini, yani belgelerini görmek zorunda. Nerede çalışıyorsun, ne yapıyorsun, öyle açtırıyorsun.
Çiçekler açmış. Çok renkli. Farklı farklı laleler var arkadaşlar. Laleler ülkesi neresi? Onu bilen varsa yorumlara yazsın dostlar. Kaleye gidelim. Laleler ülkesini bilen varsa yorumlara yazsın dostlar. Şimdi bakın. Burası kaleymiş. Evi de üstüne yapmışlar arkadaşlar. Evi de üstüne kondurmuşlar kaleyin. Kırmışlar. Bak bu da aynı. Kırmışlar bazı yerlerini. Öylece yerleştirmişler. Vay o. Amcam yatmış uyuyor vallahi. Kestir. Dinleniyor ne güzel. Burada da kapı açmışlar. Buradan da aşağıya gidebiliyorsun yani. Aa, güzel yerler var ya arkadaşlar. Burası kale içi yani. Öyle diyorlar. Ama eski evler hep yıkmışlar. Kale içine hep yeni yeni kondurmuşlar. Sadece dışarıdakilerini dokunmamışlar. Anladığım kadarıyla. Adamlar. Bak. Burası yeni ama şurası eski. Oh, o ne ya? Bak. Burası eski. Aynen ama burası kapalı, gidemiyorsun buradan öteye. Vay arkadaşlar. Aa, eski yapılar. Vay, kalenin içi ya burası. Şey gibi arkadaşlar. Brezilya'da var ya, ne diyorlar, favela diyorlar ya. Aynen favela gibi burası da. Ha, eski evler hep. Kapı kapıya yani bak. Favela gibi. Eski Alman mimarisi işte. Kazmışlar buraları, buraları bir şey yapıyorlar demek. Nereden? Buradan. Buradan gidebiliyor muyuz? Gidelim bakalım. Ama motor var. O onda. Ama bu küçük Harley'lerden herhalde. Lastiğe baksana arkadaşlar. Benim arabanın lastikleri kadar lastiği var.
Ama bu motor değil, elektrik, yani elektrikli bir şey bu. Çalışma yapılıyor diye kapatmışlar her yerleri arkadaşlar. Hep dolduruyorlar, yapıyorlar işte. Vay. Buradan nereye gideceğiz şimdi? Buradan gidemiyoruz. Yanlış yol. Ya da yanlış hesap Bağdat'tan döndürür. <laughs> Aha, biz de döndürdük Bağdat'tan yani. Kablolara bak. Hepsi yerin altından geçiyor. Bir tane direkt göremezsiniz şehir içinde arkadaşlar.